Staj ve çıraklık mağduriyeti bir kez daha yok sayıldı. Staj ve çıraklık başlangıç tarihinin sigorta başlangıcı sayılması beklenirken, C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in açıklamaları gündem oldu. E Y T düzenlemesinin resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmesinin ardından aylar geçti. Ancak kapsama dahil edilmeyen staj ve çıraklık mağdurlarının emeklilik yolundaki mücadelesi devam ediyor. Emeklilik sisteminde haksızlık olduğunu belirten staj ve çıraklık mağdurları çocuk yaşta başladıkları çalışma hayatında staj ve çıraklık sigortasının başlangıç sayılmasını isterken uğradıkları bu haksızlığın bir an önce son bulmasını talep ediyor. Çalışma günlerini belgeli bir şekilde kanıtlayan staj ve çıraklık mağdurları dönemin değişmesiyle tüm haklarını bir anda kaybetti. Emeklilik şartlarını doldurmalarına rağmen sigortalarının başlangıç sayılmaması nedeniyle emekli olamayan staj ve çıraklık mağdurları bir an önce emeklilik hakkına kavuşmak isterken gözünü kulağını yetkililerden yapılacak açıklama çevirdi. Mevcut ekonomik şartlarda geçim sıkıntısı yaşayan staj ve çıraklık mağdurları sigortalarının emeklilikte bağlayıcı sayılmaması nedeniyle emekli olamıyor. Uzun yıllarca çalışan staj ve çıraklık mağdurları emeklilik haklarının resmen gasp edildiğini belirterek adalet istiyor. Meclise sunulan staj ve çıraklık başlangıç tarihinin sigorta başlangıcı sayılması talebine ilişkin yazılı soru önergelerinin kabul edilmesini bekleyen staj ve çıraklık mağdurları birçok mecrada yetkililere seslenerek olumlu bir cevap talep ediyor. Staj ve çıraklık sigortası başlangıç sayılacak mı? Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in staj ve çıraklık mağduriyeti hakkında, staj mağduru kavramı doğru değil, staj mağduru yok. Çünkü prim yatırmayanlar, prim yatırmadan emekli olabilir mi? Patronları kim? Kendi adlarına sigorta primini yatıracak olan ismi bize bildirsinler, onları tespit edelim, primlerini yatırsınlar. Staj bir eğitimdir, kavramları doğru kullanalım açıklamasında bulunarak staj ve çıraklık mağdurlarının tepkisini çekmişti. Staj ve çıraklık mağdurlarının seçime kadar yoğun bir baskıyla Bakan Bilgin'e seslenmesi de staj ve çıraklık mağduriyetinin çözümünde bir adım atılmasına yardımcı olmamıştı. Seçimi Cumhur İttifakı'nın kazanmasının ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olan Vedat Işıkhan, göreve başlamasının üzerinden aylar geçmesine rağmen staj ve çıraklık mağdurlarının taleplerine yönelik bir açıklamada bulunmadı. Birçok milletvekili sosyal medya hesabında ve mecliste yaptığı açıklamalarda staj ve çıraklık mağduriyetini gündeme getirse de Bakan Işıkhan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuya dair bir açıklamada bulunmadı. Staj ve çıraklık mağduriyeti bir kez daha yok sayıldı.
Öte yandan daha önce C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in, çıraklık ve staj sürelerinin emeklilik sigortası başlangıcı olarak kabul edilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunduğu kanun teklifi reddedilmişti. Kanun teklifi, Meclis Genel Kurulu'nda görüşüldü ve Gürer, önerge sahibi olarak oylamadan önce bir konuşma yaparak teklifin ayrıntıları hakkında açıklamalarda bulundu. Çalışma hayatının zorluklarına da dikkat çeken Gürer, stajyerler ve çıraklar için bu kanun teklifine destek verilmesini talep etti. Gürer, konuşmasında şu ifadelere yer verdi. Bir kısım geçmişte çırak ve stajyer olarak çalışanlar eğer geriye dönük primlerini ödeseler bugün emekli olabiliyorlar. Onun için bu konuda bir düzenleme yapıp bu mağdurların mağduriyetini ortadan kaldırmamız gerekiyor. Her gün farklı milletvekillerine bu konuda çok sayıda başvuru oluyor. Stajyer ve çırak olarak çalışanların emekliliğe esas sayılacak yaşlılık sigortası staj ya da işe başladığı gün başlamalıdır. Ayrıca Gürer, mesleki eğitimin ülkede gerilediğini ve bu nedenle teknik okulların cazibesini yitirdiğini ifade ederek, çıraklar ve stajyerlerin yaşlılık sigortası kapsamında sayılmasının mesleki eğitimi ve çırak okullarını daha cazip hale getireceğini vurguladı. Öte yandan annelik sürecinde çalışmayan kadınların yaşlılık sigortası için tanınan haklardan yoksun olduğuna dikkat çeken Gürer, çırakların stajları başladığı gün itibariyle yaşlılık sigortasının başlaması gerektiğini savundu. Staj ve çıraklık sigortasının başlangıç sayılması için mücadele eden C H P Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer'in son paylaşımı mağdurları hayal kırıklığına uğrattı. Staj ve çıraklık mağduriyeti günden güne büyürken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın konuya olumlu bir cevap vermesini bekleyen mağdurlar emeklilik haklarına kavuşmak için gün sayıyor. Birçok mecrada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Bakan Vedat Işıkhan'a seslenen staj ve çıraklık mağdurları yaşanılan haksızlığın son bulmasını ve emeklilik sistemindeki adaletsizliğin giderilmesini talep ediyor.